Hatay'ın İskenderun ilçesinde polis ekiplerine saldırı girişiminde bulunan ve ölü olarak ele geçirilen iki teröristin paramotor diye tabir edilen bir uçan aletle Münbiç'ten kalkarak sınır boyundan Amanoslar'a indikleri belirlendi. 4 kişilik terörist grubun iki parti halinde 28 Eylül ve 10 Ekim'de paramotorla Münbiç'ten kalkarak sınır boyundan Amanoslar'a indiğini belirleyen güvenlik birimlerinin çalışması 19 Ekim'de neticesini verdi. Bir terörist etkisiz hale getirildi, bir terörist canlı olarak yakalandı. İki teröristin yeri ise tespit edildi.
Abi orada abi. Abi orada.
Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bağlı Hava Kuvvetleri unsurlarınca dün saat 11 sularında teröristlerin bulunduğu noktalar Hava Kuvvetleri tarafından vuruldu. İki terörist ise İskenderun istikametine kaçtı. Teröristlerden biri İskenderun'da çıkan çatışma sırasında üzerindeki bombayı patlattı. Patlamanın ardından diğer terörist koşarak bölgeden kaçmaya çalıştı. Kaçan terörist kısa süre sonra güvenlik güçleri tarafından etkisiz hale getirildi.
Abi orada abi. Abi orada.
Teröristlerin Münbiç'ten kalkarak sınır boyundan Amanoslar'a indikleri paramotor da ele geçirildi.